Seçil, Ahmet, Tolga, Nehir, Yücel ve Sergen adlı çocuklar kendi aralarında torbadan bilye çekme oyunu oynamaktadır. Bilyeleri farklı renklere boyayıp torbaya atmışlardır. Oyunla ilgili diğer bilinenler ise şunlardır. Herkes torbadan bir kez bilye çekip sonra onu tekrar torbaya atacaktır. Tek başına bir renk bilye çeken çocuklar o turda oyundan ayrılacak. Aynı renk bilyeyi seçenler tura devam edecektir. Aynı bilyeyi çeken çocuklar beraberlik bozulana kadar bilye çekme işlemine devam edecektir. Seçil, Nehir, Yücel ilk turda oyundan ayrılmıştır. Demek ki bunlar ilk turda kaybedenler. Seçil, Nehir ve Yücel eledim arkadaşlar. İlk 3 sıra Seçil, Nehir, Yücel olacak zaten. Ahmet, Tolga'nın ayrıldığı turdan sonraki turda oyundan ayrılmıştır. Yani Tolga Ahmet'ten önce ayrılmış olacak. Bakalım devamına ne soruyor bize. Buna göre oyuncuların sonuncudan birinciye doğru sıralanışı hangisinde doğru verilmiştir dedi. Şimdi Tolga Ahmet'ten daha başarısız. Geriye kim kalıyor? Seçil, Nehir, Yücel son 3'te yer alacak. Ondan sonra kim geliyor? Tolga, Ahmet geldi. Bunları da eledim. Demek ki Sergen bunlardan sonraya kalmış diyebilirim. Sergen'i de birinci sıraya yapacağım. Sergen, Ahmet, Tolga diye devam edecek. Bakıyorum hangi şıkta var arkadaşlar. Sergen, Ahmet, Tolga. D şıkkında doğru sıralanmış. Cevap Denizli olmalıdır. Oğuz, Altay, Hakan, Günday, Zülfü ve Kahraman aynı sınıfta okumakta olan 8. sınıf öğrencileridir. Türkçe dersinde bazı konular işlenirken bu öğrencilerden devamsızlık yapanlar ve bu konuları kaçıranlar olmuştur. Öğrencilerin devamsızlıkları ile ilgili bilinenler şunlardır. Şöyle diyelim. Altay'ın okula gelmediği gün cümle türleri konusu işlenmiştir dedi. Şöyle Altay cümle türlerinde eksik. Günday ve Zülfü sadece cümlenin ögeleri konusu işlenirken gelmemişler. Şöyle diyelim. Günday ve Zülfü ögeler dedim. Oğuz, Altay'ın kaçırmış olduğu konuyu Hakan ile birlikte aynı sırada otururken dinlemiştir. Güzel. Oğuz cümle türlerinde Hakan'la birlikte dinlemiş.
Kahraman sadece fiilimsiler konusunu işlerken okula gelebilmiştir dedi. Bakalım. A. Hakan cümlenin ögeleri konusu işlenirken okula gelmemiştir. Şimdi bununla alakalı bir şey söyleyemem. Bununla ilgili bir bilgi yok. B. Zülfü Altay'ın gelmediği günkü konunun işlendiği sırada okula gelmiştir. Altay'ın bilmediği konu nedir arkadaşlar? Cümle türleri. Zülfü sadece cümlenin ögeleri konusu işlenirken gelmemişti. Demek ki Zülfü cümle türleri konusunda okula gelmiş. Bu yüzden cevap Bursa kesinlikle doğrudur olacak. Sınava hazırlık sürecinde beslenmesine dikkat etmek isteyen Ezgi bir diyetisyene gitmiştir. Diyetisyenin vermiş olduğu haftalık liste şu şekildedir. Pazartesi kahvaltıda peynir, bir dilim ekmek, akşam yemeğinde salata yenecektir. Salı günü kahvaltıda 2 dilim ekmek ve zeytin yenecek. Akşam yemeğinde bir bardak ayran içilecek ve et türü yiyecekler yenecektir. Çarşamba kahvaltısı pazartesinin aynısı olacak. Bakın güzel. Akşam yemeğinde çorba içilecektir. Perşembe akşam yemeği salı gününün aynısı olacaktır. Cuma pazartesi menüsünden başlanarak bir hafta pazartesi, bir hafta salı menüsü uygulanacaktır. Hafta sonları ise cuma günü için uygulanan 5. haftanın programı uygulanacaktır. Ezgi'nin uygulayacağı listeye göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Salı ve Cuma'nın 4. haftası aynıdır dedi. Şimdi şöyle demiş ya Cuma'da arkadaşlar. Pazartesi menüsünden başlanarak bir hafta pazartesi, bir hafta salı. Birinci hafta pazartesi, ikinci hafta salı, üçüncü hafta pazartesi, dördüncü hafta salı. O zaman A şıkkı doğru. B. Hafta sonlarında çarşambanın kahvaltı programı uygulanacaktır dedi. Bakalım. Hafta sonları ise cuma günü için uygulanan 5. haftanın programı uygulanacak. 5. hafta pazartesinin kahvaltısı uygulanacak arkadaşlar. Çarşambada da ne diyordu? Pazartesiyle aynı kahvaltı olacak diyordu. Dolayısıyla B şıkkı da doğrudur. 7. hafta menüsünde pazartesi ve çarşamba aynı. Hafta sonları ise perşembenin menüsü uygulanacaktır. Şimdi hafta sonu hiçbir zaman arkadaşlar perşembe gününün menüsü uygulanacak demiyor. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır. Ne demiş D şıkkında? İkinci hafta cuma menüsü ile altıncı hafta cuma menüsü aynıdır. Evet. Birinci hafta pazartesi, işte ikinci hafta salı, üçüncü hafta pazartesi, dördüncü hafta salı, beşinci hafta pazartesi, altıncı hafta salı gibi. Çift haftalar salı, tek haftalar pazartesi menüsü uygulanacak. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır. Diğerleri doğru arkadaşlar.
Samet, Gülay, Mehmet, Aslı ve Ali Osman adlı öğrenciler barajlar, kuraklık ve doğa olayları konularında proje hazırlamışlardır. Her öğrencinin bu proje için en az bir afişi bulunmakla birlikte toplam 9 afiş hazırlanmıştır. Hangi öğrencinin hangi projeyi hazırladığı ile ilgili olarak şunlar bilinmektedir. 2 öğrenci doğa olayları, 3 öğrenci barajlar konusunda afiş hazırlamıştır. Şöyle diyelim. Baraj, kuraklık ve doğa. 2 öğrenci doğa olayları dedi. Şuraya 2 dedim. 3 öğrenci barajlar dedi. Buraya 3 dedim. Toplam 5 oldu. 9 tane olacaktı arkadaşlar. 4 tane de buraya kaldı. Şöyle tablomuzu oluşturduk. Gülay iki afişinden birini barajlar konusunda hazırlamıştır. Şuraya Gülay diyelim. Artık buraya 2 kişi kaldı. Ali Osman yalnızca doğa olayları konusunda afiş hazırlamıştır. O zaman Ali Osman'ı yukarıdan silelim. Ali Os dedik. Burası da artık bir kişilik kontenjan barındırıyor. Aslı farklı konularda iki afiş hazırlamıştır. Mehmet biri barajlar konusu olmak üzere 3 afiş hazırlamıştır. Şöyle diyelim. 2. Mehmet bir tane baraj diyelim. Evet. O zaman buraya artık bir kişi kaldı. Şöyle yapalım. Mehmet'e 3 demiştik. Birini barajlar konusunda yaptı. Artık Mehmet 2. Aslı 2 diyelim. Gülay iki afişinden birini barajlar konusunda hazırlamıştır dedi. O zaman Gülay'a da bir tane kaldı. Ne olacak arkadaşlar? Geriye kaç tane kaldı? 1, 2, 6 tane kalmıştı. 4, 5, Samet'e de bir tane konu kaldı. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Mehmet'in kuraklık konusunda yalnız bir afişi vardır. Şöyle bir dursun. B. Aslı'nın afişlerinden biri kuraklık konusuna aittir. C. Samet'in afişi doğa olayları konusuna aittir. D. Gülay'ın afişlerinden biri kuraklık konusuna aittir. Bir düşünelim bakalım arkadaşlar. Samet ile Ali Osman aynı konuda afiş hazırlamıştır demişti. O zaman Ali Osman'ın yanına Samet'i de yazalım.
Yazdım. Artık doğa olaylarında yer kalmadı arkadaşlar. Toplam 5 tane afiş gerekiyor bize. Gülay iki afişinden birini barajlar konusunda hazırlamıştı. O zaman bir tanesi de kuraklık olacak. Gülay'ı yazdım. Artık 3 kaldı Gülay'a. Yani 3 kaldı kuraklığa. Gülay'ın da afişleri gitti arkadaşlar. Şimdi burada toplam 4 tane yer kaldı. 3 tanesi kuraklıkta, bir tanesi barajlarda olmak üzere. Aslı ile alakalı ne biliyordum arkadaşlar? Farklı konularda iki afiş hazırlamıştı. O zaman bir tanesini barajlarda hazırlayacak. Bir tanesini de bakın barajlarda yer kalmadı. Kuraklıkta hazırlayacak. İki tane kaldı kuraklığa. Demek ki Mehmet artık bu iki projeyi de afişi de nerede hazırlamak zorunda? Kuraklıkta. Çünkü başka yer kalmadı. Şu şekilde baktığımda herkesi doğru bir şekilde yerleştirdim. Ve kesinlikle yanlış olan yargı ne oldu? Mehmet'in kuraklık konusunda yalnız bir afişi vardır ifadesi. Bakınız burada kuraklık konusunda Mehmet'in iki tane afişi var arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Adana şıkkı bu sorumuz için. Aşağıda yol bisikletleri, cyclocross bisikletler ve dağ bisikletleri ile ilgili bilgi verilmiştir. Bakın yol bisikletlerinin kullanım yeri neresiymiş? Tekerleğin zemin temasını yitirmediği asfalt, beton ve döşeli yollar, arazi kullanımına uygun değil, ekstra yük taşımaya uygun değil, performans fazla, konfor yok dedi. Cyclocross bisikletler için kullanım yeri dedi. Tekerleğin zemin temasını yitirmediği asfalt veya beton veya döşeli yollar dedi. İyileştirilmiş toprak ve çamur patikalar, yoğun arazi, atlama zıplama kullanımı için uygun değildir. Güzel. Ekstra yük taşımaya uygun değildir. Yol bisikletlerine göre daha az performans, daha fazla konfor dedi. Dağ bisikletlerine bakalım. Kullanım yeri, tekerleğin zemin temasını yitirebildiği arazi kullanımı, teknik ve kontrolün gerektiği sürüşler, yüksekten atlama zıplama kullanımı için uygun değildir. Ekstra yük taşımaya bazı modeller uygundur. Yol bisikletlerine göre daha ağırdır dedi. Fırat, Murat ve Sedat adlı kişiler kullanım yerleri verilen bu bisikletlerden birer tane satın almıştır. Kimlerin hangi bisikletleri aldığıyla ilgili bilinenler şunlardır.
Fırat'ın aldığı bisiklet arazi şartlarına uygundur dedi. O zaman arkadaşlar Fırat'ın aldığı bisiklet dağ bisikleti olabilir mi? Olabilir. Dağ bisikletine Fırat yazalım. Çünkü arazi kullanımına uygun, işaretlediğim kısımda böyle yazıyor. Bakalım C şıkkı elendi, B şıkkı elendi. Bakın dağ bisikletinde A'da ve D'de Fırat var. Devam edelim. Murat'ın aldığı bisiklet yük taşımaya uygun olmayıp daha fazla konfora sahiptir. Şimdi burada arkadaşlar Cyclocross bisikletler hemen bizim aklımıza geliyor Murat için. Bakın şurada ne diyordu? Daha az performans, daha fazla konfor, yük taşımaya uygun değil. O zaman Cyclocross bisikletler için Murat olacak. Hemen A şıkkı gözüme çarptı. D'yi de eledim. Sedat'ın özelliğine bakalım. Sedat'ın aldığı bisiklet Murat'ın aldığı bisiklete göre performans olarak ve Fırat'ın aldığı bisiklete göre yük açısından farklıdır dedi. Bu da tabii ki ne olacak arkadaşlar Sedat için? Yol bisikleti. Dolayısıyla nasıl sıralayacağız? Yol bisikleti Sedat, Cyclocross bisiklet Murat, dağ bisikleti Fırat şeklinde. Yani cevap Adana şıkkımız bu soru için. Aşağıdaki tabloda bazı öğrencilerin ders başarıları gösterilmektedir. Burcu, Duygu, Günay, Özgür ve Türkan demişler arkadaşlar. Fen bilimleri, sosyal bilgiler, İngilizce, matematik ve Türkçe dersleri verilmiş. X, Y, Z, P, T harfleriyle kodlanan bu öğrencilere ilişkin bilgiler şunlardır. X kişisinin fen bilimleri dersi iyi, matematik dersi kötüdür. Matematik kötü olanlara baktım, 2 kişi. Fen bilimleri iyi olanlara baktım, 2 kişi. O zaman Burcu da X olabilir, Duygu da X olabilir. Devam edelim arkadaşlar. P ve T'nin İngilizce dersleri iyidir. İngilizcesi iyi olanlara bakalım. Demek ki bunlar ikisi arkadaşlar P, T, Özgür ve Türkan. P, T. Matematikte Z'nin durumu tüm derslerde en başarılı olan T'nin matematik başarısıyla aynıdır dedi. Şimdi en başarılı olan kim? Buna bakalım arkadaşlar. En başarılı olan arkadaşlar tüm derslerde Özgür. O zaman Özgür kesinlikle ne olacak? T. Özgür T olduysa Türkan P oldu. Matematikte Z'nin durumu tüm derslerde en başarılı olan T'nin matematik başarısıyla aynıdır dedi. T'nin matematik başarısı iyiydi. O zaman diğer iyi olan kim arkadaşlar matematikte? Günay. Günay da Z olacak. X ve P'nin Türkçe derslerindeki başarıları farklıdır dedi. Şimdi P'nin Türkçesine bakalım. Kötü. Duygu'nun Türkçesine bakalım. Kötü. Demek ki Duygu X olamazmış arkadaşlar. Kim X olabilirmiş? Burcu X olabilirmiş. O zaman Duyguya ne kaldı bakalım. P'yi bulduk. T'yi bulduk. Z'yi bulduk arkadaşlar. X'i de bulduk. Burcu. Duyguya ne kaldı? Y harfi kaldı. Buna göre diyor Duygu hangi harf ile kodlanmıştır? Tabii ki Bursa'da gösterilen Y harfiyle kodlanmıştır. Cevap. Aşağıda İzmir ilinin Aliağa, Bergama, Selçuk, Karaburun, Tire ve Kiraz ilçelerine dağıtım yapacak bir kargo acentesinin dağıtım saatleri ve günleri ile ilgili bilgi verilmiştir. Karaburun ve Kiraz ilçelerine dağıtım pazartesi ve salı günü farklı saatlerdedir dedi. Bakalım şimdi arkadaşlar günleri yazalım. Ne demiştik? Karaburun ve Kiraz ilçelerine dağıtım pazartesi ve salı günü farklı saatlerde yapılacaktır dedi. Pazartesi, salı ne diyelim buraya arkadaşlar? Ya şöyle olacak. Karaburun, Kiraz yahut da şöyle olacak. Karaburun, Kiraz. O zaman yukarıdan Kiraz'ı ve Karaburun'u sildik. Devam edelim. Selçuk ilçesine yapılacak dağıtım Bergama ilçesinin olduğu günden daha önceki bir günde yapılacaktır. Güzel. Pazar günleri dağıtım yok. Zaten tabloda pazar gününü almadım. Tire ilçesine dağıtım cuma günü ve saat 10'da yapılacaktır. Tire'ye cuma günü 10'da dedi. Tire dedim. Yukarıdan Tire'yi de silelim. Karaburun'u ve Kiraz'ı da silmiştik. Dağıtım bir gün içinde saat 10'da ve 14'te yapılacaktır. Bakın buraya 10, buraya 14 yazmıştım. Bu ilçelerin ikisine saat 10'da, dördüne saat 14'te yapılacaktır. Bakın ya Karaburun'a ya Kiraz'a ne yapacak arkadaşlar? Saat 10'da yapacak. Bir de Tire'ye 10'da yapacak. O zaman artık 10'da dağıtım yapamaz. Diğer hepsine saat 14'te dağıtım yapmalıdır. Şurada yanlış yazmışız arkadaşlar. Hemen düzeltelim. Burası Kiraz olacak. Burası Karaburun olacak. Devam. Her gün bir ilçeye dağıtım yapılacaktır. Toplamda geriye kaç ilçem kaldı arkadaşlar? 3 ilçem kaldı. Bakalım.
Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur dedi. Bergama ilçesine çarşamba günü dağıtım yapılacaktır. Yapılabilir. Eledim. Karaburun ilçesine saat 10'da dağıtım yapılacaktır. Yapılabilir ama 14'te de yapılabilir. Eledim. Kiraz ilçesine salı günü dağıtım yapılacaktır. Yapılabilir ama pazartesi de yapılabilir. Kesin değil. D. Selçuk ilçesine saat 14'te dağıtım yapılacaktır. Bakalım arkadaşlar. Selçuk ilçesi için sadece bakın 1, 2, 3 yer kalmıştı ve hepsi de saat 14'teydi. O zaman D şıkkı kesinlikle doğrudur. Cevap Denizli. Aşağıda İzmir ilinin Aliağa, Bergama, Selçuk, Karaburun, Tire ve Kiraz ilçelerine dağıtım yapacak bir kargo acentesinin dağıtım saatleri ve günleri ile ilgili bilgi verilmiştir. Karaburun ve Kiraz ilçelerine dağıtım pazartesi ve salı günleri farklı saatlerde yapılacaktır. Şöyle yapalım. Buraya pazartesi ve salıya bakın tabloyu oluşturdum arkadaşlar. Karaburun ve Kiraz diyeceğim. Farklı saatlerde olacak. Yukarıdan Karaburun'u ve Kiraz'ı sildim. Selçuk ilçesine yapılacak dağıtım Bergama ilçesinin olduğu günden daha önceki bir gün. Güzel. Pazar günleri dağıtım yapılmayacaktır. Tabloda yazmadım zaten. Tire ilçesine dağıtım cuma günü ve saat 10'dadır. Tire'yi sildim. Tire'yi cuma günü saat 10'a yazdım. Artık cuma günü başka dağıtım yok. Devam. Dağıtım bir gün içinde saat 10'da ve 14'te yapılacaktır. Bu ilçelerin ikisine saat 10'da, şuraya 2, 4'üne saat 14'te yapılacaktır. Şimdi arkadaşlar burası çok önemli. Bakın. Karaburun veya Kiraz'dan bir tanesi mutlaka saat 10'da dağıtılacak. 1. Tire de saat 10'da dağıtılacak. 2. Demek ki artık 10'da herhangi bir şey dağıtılamaz. Geriye kalan herkes saat 14'te dağıtılmak zorundadır. Her gün bir ilçeye dağıtım yapılacaktır dedi. Bakın Cuma'yı ben kapatmıştım o yüzden. Buna göre çarşamba günü Aliağa, Bergama, Selçuk ilçelerinden hangilerine dağıtım yapılamaz dedi. Şurayı da bakın. Kırmızıyı alayım elime, yuvarlak içine alayım. Bu bilgiyi kullanacağım şimdi. Selçuk ilçesine yapılacak dağıtım Bergama ilçesinin olduğu günden daha önceki bir gün. Yani Selçuk, Bergama şeklinde sıralanacak. Bakalım arkadaşlar çarşamba günü hangileri yer alabilir? Çarşamba günü Aliağa alabilir.
Güzel. Ali Ağa buraya alırsa Selçuk Perşembe olur. Bergama Cumartesi olur. Bergama Çarşamba olabilir mi? Bakalım. Bergama çarşamba olamaz. Çünkü Bergama Selçuk'tan sonra yapılmalıydı. Demek ki Selçuk çarşamba olabilir. Ama Bergama asla olamıyor. 2 olanları elerim. Benim cevabım ne olacak o zaman? Ali Ağa ve Selçuk. Bu da beni Ceyhan'a gönderecek. Cevabım C şıkkıdır.